Merhaba, Instagram Hızlı Oturum Açma eklentisinin kurulum videosu için karşınızdayım. Google Chrome kullanıyorsanız öncelikle size gönderilecek bağlantıdan Tampermonkey isimli eklentiyi kurun. Sonra ikinci adım olarak gönderilen bağlantıdan Install deyin. Kullanıcı adı ve şifreleri girmek üzere Tampermonkey ikonuna tıklayın. Sırayla Dashboard ve Instagram Hızlı Oturum Açma'yı seçin. Kullanıcı adı ve şifre satırını hesap sayınız kadar çoğaltın ve kullanıcı adı ve şifrelerinizi girip sol üstten Kaydet deyin. Tırnak işareti, virgül, noktalı virgül gibi kısımları değiştirmediğinizden emin olun, aksi halde eklenti görükmeyecektir. Bu kısımları tamamladıktan sonra, Instagram'ı yenileyin, solda kullanıcı listeniz gözükecektir. Tıkladığınız kullanıcı adına hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Liste yap bağlantısından hesaplarınızın takipçi sayısı ve fiyatıyla beraber listeleyebilirsiniz. Mozilla Firefox kurulumu. Verilen bağlantılardan birinci ve ikinci adımı uyguladıktan sonra, Greasemonkey menü ikonuna tıklayın. Kullanıcı betiklerini yönet deyin. Instagram Hızlı Oturum Açma, ya sağ tıklayıp düzenle deyin. Kullanıcı adı ve şifre satırını hesap sayınız kadar çoğaltın ve kullanıcı adı ve şifrelerinizi girip sol üstten kaydet deyin. Tırnak işareti, virgül, noktalı virgül gibi kısımları değiştirmediğinizden emin olun, aksi halde eklenti görükmeyecektir.
Bu kısımları tamamladıktan sonra, Instagram'ı yenileyin. Solda kullanıcı listeniz gözükecektir. Tıkladığınız kullanıcı adına hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Yeni eklentiler ve paylaşımlar için nebigarci nokta net adresini takip edin. Dinlediğiniz seslendirme, Google Translate ile yapılmıştır.